Sayın Valim, iki bin on dokuz yılında ilimiz geneli inşaatı tamamlanarak geçici kabulü, e, kabulü yapılan on dört proje bulunmakta olup toplam
Müdür Bey, bunları boş ver. iki bin yirmi iki bin yirmi birde yirmi dört Ocak'ın etkisi nasıl olacak? Sen bize onu anlat.
evet.
Evet, depremde neler olacak? Ne oldu? Ne kadar söz verildi? Protokol ne kadar yapıldı? Ee, başlanan kaç tane? Bitecek olan ne kadar? Ki bitmiş olanı zaten mümkün değil. Bunları anlat. Bunların hepsine değer olur o. Ödül olarak.
Tamam Sayın Valim.
Ee, kısaca.
Sayın Valim, iki bin yirmi yılı içerisinde ilimiz genelinde
Çünkü basın mensuplarımız buna özellikle dikkat ediyor ki işin can alıcı noktası burası.
evet.
Evet, şimdi buyurun Feyzi Bey.
Yapımı devam eden bir anaokulumuz var. beş derslikli, yüzde elli tamamlanmış. Yapımı onaylanmış ve işlemi devam eden otuz beş projemiz bulunmaktadır.
Bu değil, dediğimi ha.
Bu projeler ile beş yüz yirmi beş derslik, yirmi dokuz okul binası, iki spor salonu, çok amaçlı salon, dört adet, e, toplam kırk daireli öğretmen konutu. Bunlar Ağın, Alacakaya, Arıcak ve Karakoçan e, binaları olarak planlanmıştır. Bunların ayrıntılı şekilde vermek istersek hazırını bilgilendirmek için.
Ayrıntılı verme, verme onları. Sorun bak net, açık. iki bin yirmi iki bin yirmi birde durumumuz ne olacak?
Sayın Valim, durumumuz geçen yılki gibi eğitim öğretimimiz devam edecek.
Sen onları anlat.
Hiçbir sıkıntı yaşamadan ikili eğitim olarak devam edeceğiz.
Geçen yıl ikili eğitim vardı.
yüzde doksan altıya çıkmıştık, yüzde seksen beşe düştük ikili eğitimde. Yine devam edecek. Yani tüm hazırlıklarımızı yaptık. Okullarımız...
Peki e, sorumu de, detayını hatırlıyor musun? Ne kadar söz verildi okul yapımı için deprem sonrası yirmi dört Ocak'ın e, etkisi ne olacak iki bin yirmi iki bin yirmi birde?
Evet, Sayın Valim,
Velilerimiz, çocuklarımız, bak biliyorsunuz ben göreve başladığım günden itibaren e, mütemadiyen okullarımızı, inşaat alanlarımızı, enkaz yerlerimizi, e, konteyner alanlarımızı, barajlarımızı ve ka-, kayak tesislerimizi ve daha saymadığım, e, sosyal tesislerimizi sürekli